Balık burcu 2026. Bu yıl senin için kendini hatırlama yılı. Uzun zamandır başkalarının duygularını, ihtiyaçlarını, yüklerini taşıyor olabilirsin. 2026'da bu durum değişiyor. İlk kez içinden net bir ses yükseliyor, ben de varım. Bu bir isyan değil, bu bir uyanış. İçsel süreç 2026 boyunca sınır kavramı senin için çok önemli hale geliyor. Nerede durman gerektiğini, nerede geri çekilmen gerektiğini öğreniyorsun. Bu senin doğana ters gibi hissettirebilir ama seni koruyor. Kendini feda ettiğin yerleri fark ediyorsun. Ve artık bunu otomatik yapmıyorsun. Bu farkındalık seni suçlu hissettirebilir ama zamanla hafifletir. Bu yıl hayal gücün hala güçlü ama daha gerçekçi. Ayakların yere biraz daha basıyor. İlişkilerde belirsizlik seni yormaya başlıyor. Netlik istiyorsun. Ne olduğunu bilmediğin, nereye gittiğini görmediğin bağlar artık seni tatmin etmiyor. Devam eden ilişkilerde açık konuşmalar önemli. Duygularını saklamak yerine ifade ettiğinde rahatlıyorsun. Eğer karşılık alamazsan, kendini geri çekiyorsun. Bu bir kaçış değil, öz saygı. Yalnız balıklar için bu yıl kalbi yoran değil, kalbi sakinleştiren ilişkiler mümkün. Kendinle barıştıkça doğru kişiler yaklaşır. Maddi ve manevi denge. Bu yıl değer kavramı öne çıkıyor. Sadece maddi değil, manevi olarak da. Emek verdiğin şeylerin karşılığını almak istiyorsun. Kendini ucuz hissettiren durumlardan uzaklaşıyorsun. Bu, hayatının dengesini değiştiriyor. Duygusal denge. Bu yıl duyguların daha net, daha sade. Karmaşadan uzaklaştıkça huzur buluyorsun. Yalnız kalmak seni ürkütmüyor, toparlıyor. Yılın genel hissi 2026, balık için özdeğer yılı. Kendini unutmayı bırakıyorsun. Bu yılın sonunda şunu hissedeceksin, ben hala hissediyorum. Ama artık kendimi kaybetmeden.